Kadın Dönüşüm Akademisi'nde Nefes ve Longevity yolculuğunda bu hafta C vitamini var. C vitamini bizim yolculuğumuzun yıldız antioksidanı. E, neler anlattım derseniz serbest radikalleri nötralize ettiğini, hücresel yaşlanmayı yavaşlattığını, redoks dengesini e, koruduğunu anlattım. Şimdi redoks şöyle bir şey, antioksidanla oksidanlar arasındaki denge çok hassas bir denge. C vitamini bunu koruyor. Ama onu yıldız yapan şey immün modülasyon etkisi. Bu ne demek? Bağışıklığı aktive eden ama gerektiğinde de sakinleştiren, yani dengede tutan mekanizma. Körlemesine aktive etmiyor, doğru yanıt vermeyi öğretiyor ve bu yüzden çok kıymetli. Büyük şehir koşturmasında hepimizde işte stres, yorgunluk, enfeksiyon maruziyeti, hele hele sigara da varsa C vitamini takviyesi çok kıymetli. Bakalım videoda size neler anlattım. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar iyi seneler diliyorum size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.